Sayın Bakanım, vekilin sağlık durumu nedir efendim?
Değerli basın mensupları, bugün hepimizin bildiği gibi meclisimizde Hasan Bitmez vekilimizin bir fenalaşma durumu söz konusu oldu. Ve erken dönemde kalbi durduğu için mecliste canlandırma dediğimiz resüsitasyon yapıldı ve yirmi dakikalık bir zaman diliminde de Bilkent Şehir Hastanemize nakli sağlandı. Bu canlandırma devam edildi ve yirmi dakika kadar sonra hastaneye geldikten sonra anjiyosu planlandı. Yapılan anjiyo ile iki ana damarının tam tıkalı olduğu görüldü. Ve devamında yapılan müdahale sonrası sonuç alınamayınca kalp akciğer pompasına bağlandı. Şu an hastamız, kendilerini ziyaret ettim. Kalp akciğer pompası, pompası ile hayati fonksiyonlarını devam ettiriyor. Durumu son derece kritik ve ciddi. Arkadaşlarımız, bütün ekip, ekipler bir arada yakın takip ediyorlar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.